Jack Grealish ve Everton sürecinde sürpriz bir gelişme yaşandı. Geçen ay Jack Grealish'i Manchester City'den kiralayan Everton, yıldız hücumcuyla ilgili flaş bir karar aldı. Jack Grealish transferinde çanlar yeniden çalmaya başladı. Esasen ise Everton, Jack Grealish'in kısa zamandaki performansından çok memnun kaldı ve kalıcı transfer için bonservis hazırlıklarına başladı. Jack Grealish transferinde yeni karar, Manchester City'deki çalkantılı döneminin ardından kulüp bulmakta zorlanan ve Süper Lig ekiplerine de önerilen Jack Grealish, kritik bir kararla birlikte kiralık olarak Everton'a transfer olmuştu. Akabinde ise İngiliz yıldız, adeta yeniden kendini buldu ve harika performansıyla uzun soluklu bir kontrada hak kazandı. Son olarak ise Everton yönetimi, Jack Grealish transferi için ne kadar bütçe ayırabileceğine dair daha şimdiden toplantılar yapmaya başladı. Jack Grealish ve Everton performansı, yıldız hücumcu, yeni takımıyla dört maça çıkmış ve dört asistlik özel bir katkı sağlamıştı. Sıkça sorulan sorular, Jack Grealish için esas hedef nedir? otuz yaşındaki sol kanat, Everton'da iyi bir performans göstermek ve iki bin yirmi altı Dünya Kupası'nda forma giymek istiyor.